İster misin aşkım?
Teşekkür ederim.
Rahat mısın?
Rahat, gel.
İşte kahven de geldi Bahar'cığım. Buyur.
Ah, sağ ol.
Umarım istediğin gibi olmuştur. Yani sen zenginsin ya, damak tadın farklıdır diye söyledim. <laughs>
Yılmaz gerçekten bu kızla bugün mü tanıştı?
Birkaç saat önce.
Anlattığı hikaye bana şu televizyonda Makbuş'la izlediğimiz filmler gibi geldi.
<laughs> Aynen öyle. Hiç gözüm tutmadı bu kızı.
Ay maşallah çok yakıştınız birbirinize.
Simge çok sevmiş baksana.
Adam kör oldu resmen ya.
Güzel kız ama.
Hiç de değil. Sen ondan çok daha güzelsin.
Gerçekten mi?
Şey... Yani tabii öyle.
Ah ah. İşte hiç bulamayacakları bir yer. Çekicin Nana'da olduğu akıllarının ucuna bile gelmez. Hem çekiç burada bulunsa bile Nana çaldı sanılır. Ve insan olma hayali biter. Çok zekiyim, çok. Nereye saklasam? İşte burası tam senlik işte. Evet, güzel. Çok güzel. Nasıl? Orada rahat edebildin mi cicim? Ha? Sen var ya seni.
Şey, ben bir duş alabilir miyim?
Maalesef canım. Çünkü mutfaktaki borumuz patladı. Suyu da vanadan kestik.
Ben yapacaktım da fırsat olmadı.
Of. Ama canım, ben duş almazsam çok mutsuz olurum.
Bana gidelim şekerim. Harika bir banyom var.
Olmaz. Ben aşkımı bırakmam.
Ya, ne yapacağım ben peki?
Dışarıdaki depoda su yok mu?
Var.
Tamam canım bak sorun çözüldü.
Nasıl çözüldü?
Su taşıyacağız.
Tabii canım. <laughs> Bana gitseydik daha kolaydı ama.
Aşkım küveti doldururuz. Isıtıcıyı da içine koyduk mu? İşte sana harika bir banyo.
İyi o zaman.
İyi o zaman.
Aa, dur Yılmaz, sana kova getireyim. <laughs>
Bir an önce şu vanayı tamir etsem iyi olacak galiba.
Ay yandık. Yine ortalığı su götürecek. Uf.
Evet. Nerede bu? Heh. Evet. Tamam.
Nerede bu? Nerede bu? Hah. Evet, buradasın demek. Ha?
Hakan, yardıma ihtiyacın var mı?
Of. Of.
Hakan.
Of. Of. Of.
Aa, Hakan.
Of.
Ay Hakan, ne oldu?
Ya. Yok bir şey. Of, kafama bir şey düştü sanırım.
İyi misin?
İyiyim tamam, yok bir şey.
Çok mu acıyor?
Ne? Hep sen mi sakarlık yapacaksın canım? Of, ama neyse sonra tamir ederim artık. Ha, ne halleri varsa görsünler ya.
Ay kim görsünler?
Simge, sen bırak istersen. Yılmaz taşıyor.
Ay yok yok. Arkadaşım için taş bile taşırım ben.
Peki o zaman sen bilirsin. Nasıl istersen.
Bahar, aşkım. 2 dakikaya hazır banyo.
Önemli değil. Bankadan mesaj gelmiş. Tuvalet yukarıdaydı değil mi?
Hı? Hı. Hakan, bu kızda kesin bir şeyler var. Birine mesaj yazarken gördüm. İtalya tamamdır gibi bir şey yazdı. Ne demek sence bu?
Bilmiyorum ama kesin bir şey çıkacak bunun altından.
Ya ben çok acıktım. Ne bekliyoruz ya?
Aa Yağmur ne kadar ayıp. Söyledim ya, Bahar ablanı bekliyoruz.
Amma banyoymuş ha, 40 saat sürdü.
Aa. Bak.
Gel canım.
Hazırlanmam biraz zaman aldı. Çok bekletmedim değil mi?
İzin almadan bornozumu kullanmışsınız. Ama önemli değil.
Artık başlayabilir miyiz müsaadenizle?
Tabii.
Oh be.
Yılmaz. Söylesene üzerine bir şeyler giysin.
Hayatım üzerine bir şey giy istersen.
Kirli kıyafetleri mi giyeceğim aşkım?
Nana.
Efendim?
Hadi.
Bana ne?
Hiç üzülme şekerim. Sen çık yukarı. Ben bir koşu eve gider sana uygun bir şeyler getiririm.
Ay çok iyi olur Simgecim ya.
Ben ondan biraz daha alabilir miyim?
Ne demek? Pilav.
Teşekkür ederim. Almayayım.